Değerli A, B, C sınıfı iş güvenliği uzmanı, işyerihekimi ve diğer sağlık personeli adayları, SAGEDAM Eğitim ve Danışmanlık ve isgdeneme.com internet sitesi tarafından hazırlanan eğitim ve tanıtım faaliyetleriyle çalışmalarımıza devam ediyoruz arkadaşlar. 2021 yılı içinde yapılacak olan ilk sınav biliyorsunuz 9 Mayıs Pazar günü gerçekleştirilecek. Bu sınavın başvuruları, ösym sınav başvuruları 24 ila 31 Mart arasında gerçekleşecek arkadaşlar. Bir de 8 Nisan tarihinde sanırım geç başvurular da var. Fakat hani sınav ücretinin artmaması açısından başvuruları kaçırmamanızda 24 ila 31 Mart arasında sınav başvurularınızı yapmanızda fayda var arkadaşlar. Sınavımızda yine 50 soru olacak ve süremiz 75 dakika olacak. A, B, C sınıfı iş güvenliği uzmanı adayları, işyerihekimi adaylarında geçme notu 70. Yani 50 sorunun en az 35'ine doğru cevap verme zorundasınız. Diğer sağlık personelinde ise geçme notu 60'tır arkadaşlar. Diğer sağlık personeli aday arkadaşlar da 50 sorunun en az 30'una doğru cevap vermek zorundalar. Yanlış doğruyu götürmez bu sınavda arkadaşlar. Ve her zaman söylüyoruz, sınavın ağırlığı mevzuattır. Mevzuatı doğru okuyan, mevzuata doğru çalışan, mevzuatın jargonunu iyi anlayan arkadaşlar her zaman bu sınavda başarılı olmuşlardır. Çok uzun zamandır, yaklaşık 5-6 senedir bu sınavla uğraşıyoruz, bu sınavla ilgileniyoruz. Onun için ciddi bir tecrübe edindik. Bu bağlamda her zaman mevzuatı okumuş, mevzuatla ilgili konuları iyi kavramış, bol bol soru çözmüş, mevzuattaki sayısal verileri tablolar haline getirerek defterlerini özet haline getirmiş, sıkı bir şekilde çalışmış arkadaşların hep başarılı olduğunu gördük ve tecrübe ettik değerli arkadaşlar. Mevzuat dediğimiz şey anayasadan başlayarak anayasa, kanunlar ki 3 tane çok önemli majör kanunumuz var. Bunun yanında bir ya da 2 tane plase kanunumuz. Çok önemli yönetmeliklerimiz bugüne kadar soru olarak çıkmış 60 ila 65 tane yönetmelik var. Fakat bunlardan bir 35-40 tanesi var ki genelde hep bütün gruplara soru olarak gelmiş yönetmelikler tebliğler silsilesidir arkadaşlar. Mevzuat dediğimiz şey budur. A, B, C sınıfı iş güvenliği uzmanlarında mevzuat ağırlığı %60 ila 70 oranında, hep söylüyorum, değişir. Yani 50 sorunun 30 ila 35'i mevzuattan gelir. Diğer sağlık personeli adaylarında bu oran %55-60 bandındadır. Yani 50 sorunun 27-28 tanesi ortalama mevzuattan gelir. İş yeri hekimlerinde ise bu oran %50-60 bandında. Yani 50 sorunun 25, 26, 27 sorusu yine mevzuattan gelir. Mevzuat dışında kalan diğer %30 ila 50'lik bantta ise genel iş sağlığı güvenliği konuları, sağlık konuları ve teknik konular yer alır. Bu bölümde iş güvenliği uzmanları için teknik konular ağırlıktadır. İşyerihekimi ve DSP adayları için ise sağlık konuları ağırlıktadır arkadaşlar. Bu bağlamda yani bizler de 3-4 yıldır bunlarla ilgili, bu sınavla ilgili eğitim faaliyetlerimize farklılık getirdik ve farklı içeriklerde ihtiyaca göre, talebe göre farklı paketler oluşturduk arkadaşlar. 3 farklı ürünümüz var.
Birincisi online eğitim setidir. Online eğitim setini satın alan arkadaş bir kullanıcı adı ve şifre gelir, sisteme girer. Tabloda gördüğünüz gibi yeşille işaretli ürünlere sahip olur. Video dersler, konu özetleri, PDF, deneme sınavları, çıkmış sorular, analizler, çözümler, tiyolar, tarama testleri, ara sınavlar, etkinlikler, akıllı tablolar şeklinde bir içeriği olur online eğitim setinin. Online sınav kampı ise 16 saatlik canlı Zoom üzerinden bir etkinliğe katılır arkadaşlar. Bu arkadaşları WhatsApp'tan mentörlük desteği sağlanır sınava kadar. Ayrıca yine soru bankası sahibi ilgili 5000 üzerinde soruya da sahip olurlar. Yani bir de hani üçüncü bir ürün olarak hani ben kitap aldım, benim yeterli dokümanım var. Sadece doğru, güncel, ösym standartlarında sadece soru çözümüne ihtiyacım var diyenler için de online soru bankası oluşturduk arkadaşlar. Bunda da işte deneme sınavları, çıkmış sorular, etkinlikler, tablolar, özetler, tiyolar şeklinde. Hani ben konularımı tamamladım, sınava da az bir süre kaldı. Ben bu sürede sadece soru çözerek kendimi sınava hazırlamak istiyorum diyenler için hazırlanmış bir üründür arkadaşlar. Bunun yanında yani tüm pakette bütün bu söylediğimiz içeriğin hepsine birden de dilerseniz sahip olabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi kısaca bu paketlerin, bu setlerin, bu ürünlerin tek tek detaylarına bakalım. Birincisi online eğitim seti arkadaşlar. Online eğitim setine sahip olduğunuz zaman internet sitemizden, ki bu videonun altında açıklamalar kısmında bütün ürünler için ilgili linkleri paylaşacağız. Bu linki tıklayıp güvenli bir şekilde kredi kartıyla, bankamatik kartıyla ya da EFT havale yoluyla bir ürünü temin ettiğiniz anda ödeme onayı sonrası yaklaşık 10-15 dakika içinde hızlı bir şekilde bütün bilgiler mail adresinize gelir. Mail adresinize gelen bilgilerle beraber sizler bir LMS uzaktan öğrenim portalına giriş sağlarsınız. Bu uzaktan öğrenim portalında, LMS sisteminde size ait bir kullanıcı adı ve şifreyle sisteme girersiniz. Sizin adınıza tanımlı ABC sınıfı iş güvenliği uzmanlığı, işyeri hekimliği ya da diğer sağlık personeli hangi sınava gireceksiniz bu ürüne, bu eğitim sizin adınıza tanımlanır ve bu eğitime 9 Mayıs'a kadar sınırsız giriş hakkınız olur. Bu eğitim içerisinde yaklaşık 250-260 modüllük bir silsiledir. Bu A'dan Z'ye konu özetleri, videolar, dersler, sorular, çözümler vesaire şeklinde hani görselde gördüğünüz bütün içeriğe sahip olursunuz. Ara ara konu tarama testleri, mini deneme sınavları, final deneme sınavı şeklinde hani bizler de sizin durumunuzu, gidişatınızı takip etmek adına sistem üzerinden sizi takip ederiz, size uyarılarda bulunuruz. Sınava baştan aşağıya hazırlık için güzel bir eğitim seti arkadaşlar. Bu online eğitim setidir arkadaşlar. Dediğim gibi temin ettiğiniz anda size gelen kullanıcı bilgileriyle sisteme girip 9 Mayıs'a kadar erişim sağlarsınız sınava kadar. Zaten hani videolar dışındaki o PDF uzantılı dokümanları zaten siz cihazınıza indirip o dokümanlar sizin olur. Onları devamlı kullanabilirsiniz ama özellikle videolara erişiminiz 9 Mayıs'a kadar sınırsız hakkınız olur arkadaşlar. Bir diğer ürün ise sınav kampıdır.
Sınav kampı içinde yani daha çok hani benim yeterli dokümanım var, benim kitabım da var hocam. Yani hani elimde yeterli şey var, ben konu çalışmalarımı tamamladım. Bir genel tekrara ihtiyacım var diyenler için 16 saatlik bir hızlı özet, baştan aşağıya A'dan Z'ye 16 saatlik bir hızlı özet yapacağımız canlı bir Zoom etkinliği yaparız. Bununla ilgili zaten internet sitemizde sagedam.com'da ilgili takvimler var. Buradan 16 saatlik gruplardan herhangi birine kayıt olursunuz. Bunlar hafta içi akşam ya da hafta sonu gündüz gruplarıdır. 16 saat boyunca baştan aşağı hızlı bir özet yaparız. Genel bir tekrar yaparız ve ösym soru mantığını anlamaya çalışırız. Soru analizleri yaparız arkadaşlar. Yani WhatsApp'tan da sınava kadar mentörlük desteği alır sınav kampı ürününü temin eden arkadaşlar. Zaten temin ettiğiniz anda aynı şekilde bu videonun açıklamalar kısmında ilgili link var. Bunu temin ettiğiniz anda zaten ilgili bilgiler mail adresinize gelir. WhatsApp üzerinden sizi ilgili sınıfa, gruba atarız. Sınava kadar oradan ilgili duyuruları sizinle paylaşırız. Takıldığınız hususları bize WhatsApp hattından iletirsiniz. Ayrıca takvimde ilgili kayıt olduğunuz sınıfta sürede 16 saat boyunca da hızlı bir özet yaparız. Bu sınav kampını satın alan arkadaşlara ayrıca soru bankası da hediye ediyoruz. Bir link gönderiyoruz. O linkle beraber bütün deneme sınavları, ondan sonra çıkmış sorular, soru bankaları şeklinde, tüyolar, tüyoların çözümleri şeklinde hani yeterli soru 5000 üzerinde de sorumuz var. O sorulara da sahip olursunuz aynı zamanda arkadaşlar. Bir diğer ürün ise hani benim yeterli dokümanım var elimde. Yani genel bir tekrara da ihtiyacım yok. Herhangi bir video ders, canlı ders ya da online derse ihtiyacım yok. Ben sadece gerçekten ösym standartlarında doğru soruya ihtiyacım var diyenler için de soru bankası, online soru bankası ürününü hazırladık arkadaşlar. Burada yine bunu ilgili linkten aşağıdan temin ettiğiniz andan itibaren size bir link gelir. Paylaşım klasörü linki gelir. O linke tıkladığınız zaman o linkin altında bütün dokümanlara, bütün sorulara, deneme sınavları, çıkmış sorular, soru bankaları, işte bizim daha önce hazırladığımız 90 başlıkta tüyolar serisinin çözümleri şeklinde baştan aşağıya ciddi 5000'in üzerinde güncel ösym standartlarında soruları PDF olarak, PDF uzantılı olarak ulaşırsınız. Dilerseniz bunları zaten cihazınıza indirirsiniz. Bunlar sizin olur. Dilerseniz bunlardan ihtiyacınız olanı kendi imkanlarınızla çıktı alabilirsiniz arkadaşlar. Böyle 3 farklı ürünümüz var. Ayrıca yani benim hani gerçekten hiçbir fikrim yok. Sınava da tabii az bir süre kaldı. Baştan aşağıya A'dan Z'ye hani hepsine ihtiyacım var diyen arkadaşlar için de bütün bu paketi az önce saydığım 3 ürünü beraberce de dilerseniz temin edebilirsiniz arkadaşlar. Hem online eğitim setine giriş sağlarsınız sisteme, LMS sistemine, hem sınav kampına kaydolursunuz, bir genel 16 saatlik bir tekrar yaparsınız. Hem WhatsApp'tan mentörlük desteği alırsınız, hem de elinizde ciddi bir soru bankası olur arkadaşlar.
Yani bu videonun dediğim gibi açıklamalar kısmında yer alan linklerden ihtiyaç duyduğunuz duruma göre ihtiyaç duyduğunuz ürünü temin edip hemen hızlı bir şekilde eğitimlere başlayabilirsiniz. Bizim eğitimlerimiz tamamen online'dır. Dediğim gibi online eğitim seti, online sınav kampı, online soru bankası. Basılı bir kaynağımız, bir kitabımız yoktur. Herhangi bir size kargo ile bir ürün göndermeyiz. Tamamen hepsi online'dır. Dediğim gibi satın aldığınız anda dakikalar içerisinde ilgili döküman, link ya da kullanıcı adı, şifre vesaire bütün bilgiler mail adresinize düşer. Hızlıca başlarsınız arkadaşlar. Zaten ilgili daha detaylı bilgi almak isteyen arkadaşlar bizim WhatsApp hattımızdan bize her daim danışabilir arkadaşlar. Bir de bir dipnot, özellikle bir açıklama yapmaya ihtiyacı hissederim. Arkadaşlar hiçbir ürün, hiçbir eğitim, hiçbir kitap, hiçbir döküman size sınavı kazandırmaz. 9 Mayıs'ta yapılacak olan sınav, ösym sınavları, ÖSYM'nin bu konuyla ilgili sağlık güvenliğine dair yaptığı sınavları geriye dönük çok ciddi oranda analiz ettik. Başarı oranları çok düşük. Yani %10, 12, 13 bandında %15'in oranına üstüne hiç çıkmıyor bu başarı oranı. Yani sınava giren arkadaşlarım maalesef 8 arkadaştan belki birisi ancak sınavı kazanabiliyor. Başarı oranı %10 civarında, %10'un üzerine pek çıkamıyor. 100 binin üzerinde ciddi bir yığılma var. Sınava ikinci, üçüncü, dördüncü defa giren çok fazla arkadaşım var maalesef. Bir soruyla, iki soruyla sınavı kaçıran çok fazla arkadaşımız var. Hep söylüyorum. Bütün gruplarda geriye dönük şöyle hem ÖSYM'nin paylaştığı veriler, istatistikler, hem de bizim bugüne kadar yaptığımız eğitimlere katılan ya da katılmayan geri dönüşlerde aldığımız sonuçlar ya baktığımız zaman 50-100 üzerinden puanlarda 50 ila 70 arasına, 55 ile 75 arasında ciddi bir sıkışıklık var arkadaşlar. Sınava giren arkadaşların büyük bir çoğunluğu bu arada kalıyor. Bu nedenle sınavı geçenler 70, 72, 74 ile sınırdan büyük oranda geçiyor. Geçemeyen arkadaşlar büyük oranda hep 50'lerde 60'larda kalıyorlar. Ben daha önce sınava girdim. Çok az baktım hocam, 55 almıştım, 60 almıştım. Şimdi biraz çalışırsam 70 alırım diyen arkadaşların çok duyuyorum. Böyle değil maalesef. Çünkü sınav öyle bir sınav ki gerçekten çok kolay, herkesin yapabileceği sorular var. Seçici sorular var ve çok zor sorular var arkadaşlar. Bizler bu eğitimlerimizde mevzuat ve mevzuat dışında kalan, bugüne kadar ÖSYM'nin yaptığı sınavlarda geriye dönük 5-6 yıllık sürece baktığımız zaman 50 üzerinden bütün gruplar için söylüyorum bunu. A, B, C, iş yeri hekimi ve diğer sağlık personeli adayları için söylüyorum. 50 sorunun 40 ila 45'i, 42, 43, 44 sorunun yeri pek değişmedi arkadaşlar. İşte biz de bu adreslere, bu mutlaka soru beklediğimiz konulara ağırlık vererek sizler için eğitim içerikleri hazırladık ki en azından 50 üzerinden 40 ila 45 sorunundan kaçırmayalım arkadaşlar.
Sınavlar zor oluyor. Dediğim gibi başarı oranı çok düşük. Ciddi manada sınava çalışıp emek verip ancak bu şekilde kazanabilirsiniz arkadaşlar. Sınava daha önce girmiş arkadaşlar tabii ne demek istediğimi daha iyi anlayacaklar. İlk defa girecek arkadaşlar bu disiplinle sınava çalışsınlar. Yani bizim eğitimlerimiz size zaman kazandırır, size doğru partnerlik sağlar, size doğru bilgileri kazandırır, doğru dokümanları kazandırır, doğru soru ve meseleye doğru bakmanızı sağlar ve size zaman kazandırır arkadaşlar. Hiçbir eğitim, hiçbir kitap, hiçbir doküman size sınavı kazandırmaz. Sınavı kazanacak olan sizsiniz değerli arkadaşlar. Onun için benim hap nota ihtiyacım var, benim özete ihtiyacım var. Ben şöyle bir bakayım, yoğun çalışıyorum, yani sınava çok fazla vakit ayıracak durumda değilim diyen arkadaşlara saygı duyuyorum. O arkadaşlar bizim eğitimlerimizi almasınlar arkadaşlar. Gerçekten samimi bir şekilde söylüyorum. Sınava çalışacağım, emek göstereceğim ve bu işi halledeceğim. Ben elimden geldiğince sınava işte bugün itibariyle yaklaşık 50 gün var tam sınava. Ben sınava oturup ciddi bir vakit ayıracağım, ciddi emek harcayacağım ve bu sınavı kazanacağım. Yanıma doğru partnerler, beni doğru yönlendirecek ve bana zaman kazandıracak eğitimlere ihtiyacım var diyen arkadaşlar için bu ürünler, bu eğitimler hazırlanmıştır değerli arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, YouTube videosunun hemen paylaşımının altında ilgili linklerden hızlı bir şekilde ilgili ürüne ulaşıp temin edebilirsiniz. Size ihtiyaç olduğunuz ürüne 3 üründen herhangi birini seçebilirsiniz ya da tüm paketi tamamına sahip olabilirsiniz arkadaşlar. WhatsApp'tan devamlı bize konuyla ilgili takıldığınız hususları her daim yazabilirsiniz arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum. Şimdiden başarılar diliyorum arkadaşlar.